Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Öyle bir yağmur yağıyor ki. Daha hala karanlık. Sabah saat 7. Yağmur nasıl yağıyor? Sesi duyuyorsunuz değil mi? Acayip yağıyor. Şöyle uyanan komşuların ışıkları görünüyor. İşe gidenler. Ondan sonra çocuklar okula gidenler. Mecbur erken uyanıyor. Çocuklar Hasan götürdü, hazırlandılar. Ben beslenme kutularını çıkıp hazırladım. Gittiler. Buz buz. Ama biraz hava alayım. Pencereler, kapılar hepsini açtım. İçeride bir havalansın. Çamaşır makinede bir renkli şey attım, depoya attım. O çalışıyor. Bulaşık makineyi de boşalttım. Yatakları düzenledim. İçeriler bir havalansın iyice. Ay soğukmuş. <laughs> Ama yağmur bayağı yağıyor. Böyle içeriler havalansın. Ben de bir kahvemi yapayım, içeyim. Ondan sonra herhalde uyuyacağım. Çamaşır makinem çalışsın. Ondan sonra vallahi yine bir uyuyacağım. Allah kahvemi yapayım ben. Şöyle yapayım. Hilda Kellogg's yemiş, buraya süt hep dökmüş ya. Of Hilda. Kahvemi içeyim. Kendime gelmeden geri yatayım bence. Ah. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Taşınmamız arkadaşlar büyük ihtimal işte hafta sonuna denk gelecek. Pazara falan ya da pazartesiye, bilmiyorum. Öyle gibi görünüyor ama bilmiyorum, yine de hayırlısı. Bugün ne yapacağım bilmiyorum. Bugün bir şey de yok yapacak. Aa, bir şey yok. Bende bir iş biter mi? Kendimden haberim yok. Bugün şey var. Müzik şule var. Ondan sonra oraya bir mektup götürmeliyim. O var. Ondan sonra Bilal'ın futbolu var. Futbolu var. Onu Hasan götürür zaten. Yemek bilmiyorum. Yemek büyük ihtimalle tortellini yaparım. Bakacağım.
Ah, çamaşırlar kurutmaya atayım. Evi bir sileceğim yani bugün. Ve güzel bir paspaslayacağım. Ama daha erken vallahi. Gidip bir uyuyayım ondan sonra kahvemi içeyim. Bazıları hani kahve içerse ya da çay içerse uykuları kaçıyormuş ama bende kaçmıyor. Sadece dün gece hep bir kahve içer yatardım. İçmedim. Sanki bir eksiklik var vücudumda. Uyanır uyanmaz kahve geldi aklıma. O yüzden bir tane içeyim dedim hemen. Sonra yatayım. Hadi bakalım. Ben bir bunu içeyim, ondan sonra gidip müsaadenizle bir uyuyayım. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar masa nasıl olmuş? Mis gibi oldu değil mi? Şöyle Hasan bir temizledi. Bu ahşapların özel yağı var. Şöyle. Neydi bunun adını unuttum. Neydi, neydi, neydi? Neyse. Yani Reinigung yapıyoruz ama neydi bunun adını unuttum. Ha, neyse. Böyle ahşaplar için. Hakiki ahşap için yani. Vernik, vernik. Bu vernik pardon. Vernik. Yani vernikledik böyle. Ne güzel oldu. Yeni gibi oluyor ama hep yapmak da iyi değil. Ahşap için şeyini bozuyor yani rengini. Böyle mesela yılda 3-4 kere yapıyoruz. Mis gibi oluyor. Böyle. Güzel oldu değil mi? <laughs> Vallahi kapı pencere de böyle açık havalansın. Şöyle. Hadi bakalım sen havalan. <clears throat> Ben de burada biraz şey yapacağım vallahi. Ay, televizyonu haber izlerken böyle iki tane kurabiyemi çıkardım. Çayla yiyeceğim vallahi. Kahvaltıyı da yaptık. Bayağı oldu kahvaltı yapalı. Şöyle bir kurabiyemi yiyeyim. Annenin getirdi. Şunları çok seviyorum. Ne güzel. Bol fındıklı. Bugün büyük ihtimal masada yiyemeyiz. Çünkü iyice şovsun, içine alsın o yağ. Bir şey olmaz, burada yeriz yemeğimizi. Baya berbat olmuştum. Çocuklar üstüne hep ders yapıyor anne geldiğinde. Baya yıpranıyor. Güzel oldu ama mis gibi oldu. Aynen. Ben şimdi çayımı içeyim. Haberlerin sesini de kısmıştım. <laughs> Haber izliyordum.
Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Arkadaşlar, evimin son ütüsünü de yapayım dedim. Valla bir ütüye de giriştim. Buralarda bir sileyim. Bitti gitti. Bugün son kalan eşeği de toplayayım. Elbise elbiselerimiz hepsini onları da çıkarayım. Kartonlara koyayım. Bitti gitti. Dedim evin son ütüsünü de yapayım. Öyle düşünüyorum. Bakalım yine de belli olmaz. Hasan Bey'in pantolları. En çok Hasan'ın pantolları var. Arkadaşlar, yağmurun yağışına bir de müzik şuraya getirdim. Yağmur nasıl yağıyor bak. Sanki boşaltıyorlar. <laughs> Böyle satıla döküyorlar. Ya, göz gözü görmüyor.
Abi su gibi oldu. Vallahi hemen geldik. Bizim şöyle de
Bak. Bak.
kağıtlar vardı.
Çok geldim.
Hah, ver, ver onu ver.
Schau gerade, ob ich es gut lesen
Ya, şuna verdik. Ay geldik. Yağmur nasıl yağıyor? Korkma anne, ben seni tutarım. Gel ablanın yanına gidelim. Abla şimdi saz çalıyor. Gel. Korkma bak anne burada. Köpekten korkuyor. Hı, gel. Gel çıkalım ablanın yanına. Gel. Hadi bakalım. Gel. Çalma. Gel hadi gel. Bak. Gel.
Çalsın çalsın. Çalabilirsin çal. Ama yavaş yavaş güzel.
Çal hadi.
Buraları bilmiyorum tabii.
Çal. Ama sen çok yakıştın buraya. Hı? Benim kahvemi bir rahat bırakın. Havin bir rahat bırak benim kahvemi. Hadi sen ye, ben de kahvemi içeyim. Havin Hanım. Hivda'yı müzik şuraya da getirdik. Daha Bilal Hasan şeyde futbolda. Yemeğim hazır. Bugün tortellini yaptım. Salata yaptım.
Kedi. Anne.
Karnabahar haşladım, yoğurtladım. Öyle yiyeceğiz. Efendim? Ha, tamam.
Aynısı.
Hasan daha geç gelecek. O yüzden biraz kurabiye getirdim. Havin kendi. Havin sana bugün bunlar mı verdiler? Havin de mum vermişler. Paket maket. <laughs> Bu kitabı da sen okuyacaksın. Bak mesela bu akşam bunu okuyacaksın. Tamam, lesen yapacağım bunu. Tamam. Her akşam Hivda ile Bilal kitap okuyor. Yatmadan önce. Havin diyor ben de okuyacağım. Sanki okuyabiliyor. <laughs> Ha benimki bu artık. Artık bunu okuyacak. Tamam ver. Hadi bakalım yiyelim kaşığımızı. Şu ayağı yiyelim mi? Çizmeyi. Ben yiyeyim en iyisi.
Okumazsın.
Hı? Hasan gelmeden bir kahve keyfi yapayım.
Tabii biz izin verirsek.
Hmm. Evet.
Hadi bana afiyet olsun. Bize afiyet olsun. Geldi toptan. Çok acıkmış. Hemen yemeğini yesin. Ondan sonra banyo etsin. Tamam mı Bilal? Tor attın bugün. Vay. Kaç tane? O 3 tane. Vay. Şöyle yemeğimizi yiyelim hemen. İşte komşu Mehtap'ın getirdiği şeyler, dolmalar gönderdi. Sağ olsun, eline koluna sağlık. Şöyle. Vallahi çok güzel görünüyor. Eline sağlık. Bunu da indirelim. Dur abi, ben şöyle biber çıkarayım.
Anne çıkar.
Şöyle. Hadi bize afiyet olsun.
Döküyorsun, döküyorsun, döküyorsun.
Abin döküyorsun.
O içine koyma ha.
Güzel oluyor mu bunlar da? Bilal güzel oluyor mu öyle? Ne yiyin o zaman?
Yok.
Hı?
Bu çok soslu olması lazım. Sosunu az yap.
Mehtapçımın ellerine sağlık hala. Şöyle. Hı. Çok güzel olmuş.
Ding.
Evet, kokuyor şey teyze.
Hı hı. Bu köz de biraz ağır ama.
Anne.
Baba almıştı bunu bir kere. Güzel ama.
Hı hı.
Hiç sevmiyorum.
Ha, yiyor mu? Güzel mi?
Hı?
Ah.
Anne.
Hı.
Ne güzel.
Abi bak.
Peçete.
Hı. Hı.
Nasılsın? Biz iyiyiz. Bir de biz bunu bir tane
Arkadaşlar neydi ve bunun adı?
Plätzchen.
Blättchen yapıyoruz.
Plätzchen.
Ne?
Blättchen.
Plätzchen.
Blättchen <laughs> yapıyoruz çocuklarla, yarın okula götürecekler. Ay ay. Abi sen yıldızı ne yaptın? Bir tane yıldızımız vardı. Ha?
Bir tane burada yiyoruz.
Ver.
Yarısı burada bugün.
Şöyle arkadaşlar.
Tabii olmuyor da arasına.
<laughs> Çocuklar kendi yapıyor. Ördek yapayım ben. Hı.
Daha sert bir şey. Anne.
Hı?
Oldu ya.
Ama biraz daha un koyabilir miyiz?
Koyabiliriz de ama un çok olursa da şey olur.
Anne. Anne.
Taş gibi olurlar.
Taş gibi olur.
Kurabiyeler böyle gevrek olmaz.
Anne.
Ha? Aa bak abim çok güzel yaptı. Yıldız abindeymiş. Bak Bilal yaptı.
Ya nerede?
Aa yanında. Bakın bu da yıldızımız.
Abi ne güzel yaptı.
Köpek. Ha, bu da bizim neyimiz de ördegimiz. Aha, bu da bizim ördegimiz. Şekil şekil yapıyoruz. Bunlar da bizim mantarlarımız. <laughs> Ay.
Anne.
Çocuklar yapsın. Hadi sen yıldızı abiye ver. Hah, bir yıldız yapsın abi.
Yap o zaman ben de yap. Ama yapabiliyorum değil mi?
Aferin.
Bastırma bastırma, tabak kırılır.
Hı.
Bıçağı ver.
Çok yapılır.
Aa, bu da aa.
Ana bana bıçak.
Tamam senin. Heh.
Squid Game oynuyoruz ne? Anne ne yapıyorsun? Bu ne?
Anne ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorsun.
Bu ne?
Squid Game oynuyoruz.
Şimdi bak. Aa! Anne! Ne yaptın?
Anne ne? Kalp yapacağım. Dur anne kalp yapacak. Kalp yapayım mı?
Bu ne?
Anne.
Hı, bakayım oldu.
Bak.
Aa bak çok güzel. Heh, ver. Ya ver bir şey olmasın.
Aferin Bilal.
Bak Bilal'ım yıldızımızı yaptı.
Ben de yıldız yaptım ama bir tane.
Anne.
Hı. Bilal'ım da yıldızlar yapıyor. Hadi sen de yapabilin.
Bekle. Dur. Bak ben arkadaşlar ben bunu yapıyorum. Hocasına. Sen ne yapıyorsun?
Ben kalp yapıyorum.
Kalp. Anne de kalp yapıyor.
Haberdeymişiz gibi anne. Sen ne yapıyorsun?
Bilal da bu yapıyor. Abla da şey yapıyor bu. Kordus. Bunlar.
Onun adı ne?
Kordus.
<laughs>
Bak bunlar işte.
Evet. Hı.
Ben anne ben yapamadım.
Mantar. Abla mantar yapıyor. Abi yıldız yapıyor sen.
Ha, bu çok büyük oldu mantar için.
Bu.
Hı.
Ay.
Anne de kalp yapıyor. Şöyle de kalbimizi yaptı. <laughs> Ay. Valla kırılıyorlar. Şöyle de kalp yaptım. Hı. Her şekilde yapıyoruz.
Anne.
Hı, yap anne. Hı. Çok güzel. Ağaç da yapalım mı?
Ben nasıl saç yapayım?
Wow. Bak anne yapsın sana. Bak böyle.
Bu benim.
Aa, Mercedes yaptım.
Tamam.
Bak ortada Mercedes oldu.
Anne.
Travin.
Merry Christmas.
Anne bak bu ucu yok hiç.
Niye?
Dur.
Bak işte. Hemen ben alsam bak bu ucunu nasıl oluyor?
Ha, sen çok ince yapıyorsun.
Ver.
Dur Avin. O yüzdendir.
Anne.
Hı.
Bak.
Mantarı niye yapıyorsunuz?
<laughs> Mantar da yapıyoruz biraz.
Mantar vintage.
Sen ne istersen onu yaparsın.
Anne vintage için bir şey yapın ya.
E ne yapak?
Ver. Anne ver.
İşte.
Bir kere.
Al abi ne istiyorsun? Ne?
Bu.
Tamam işte ama işlerinden başka bir şey yapmadım.
Bak bunlar.
Sana ne biliyor bizim yaptıklarımızdan?
Şey. Ağaç ver. Ağaç. Ver. Sen kendini güzel sanma.
Anne bunu.
Anne bunu.
Anne onlar olmaz. O boya.
Boya.
O
He.
Ben boya yapacağım.
sonra.
He, o en son yapacak.
O son en sonda yapacağız.
Evet.
Bunu herhalde yapacağımız sıra yaparız ilk önce. Yapmadan önce.
Bakın.
Soğumaları lazım.
Bakın.
Saat kaç ki?
Arkadaşlar. Anne.
19 Uhr 19, 9.
Anne.
Hah, evet.
Christmas, carry my
Okay, ben ustaydım. Arkadaşlar.
Bir de bunların üstüne bir şey sürecek miyiz diye bundan önce fırına mı atacağız? Atalım.
Fırlatacağız.
O zaman sen şunu at.
Direkt.
Dur.
Ama ben de bunu açtım.
Mantarın şeyi nerede? Mantarın.
Mantarı şeyi de burada. Ay ben gidiyorum.
Dur.
Sen nasıl yapabiliyorsun?
Hani çok kolay onlar.
Ha, bununla o çiçeği.
Ha, aha, evet çok kolay bak. Şurasıyla. Bak yuvarlağını yapıyorum.
E yapıyor onu dedim.
Ama böyle çok bastırma yoksa altına çıkarsa. Ha bak. Hı. Çok güzel oldu.
Hani bu Blume değil.
Yok biraz.
Neyse kalıplar mı vardı Allah aşkına?
Böyle yapıyordunuz.
Hı? Evet. Arkadaşlar şimdi ben kalıpları kaldırmışım. Taşınacağız ya malum. Bununla mantar yapıyorum. <laughs> Bulduğum şeylerle dur abi.
Anne ben.
Hatta mantarımı durun size göstereyim. Oldu.
Sonunda ya.
Şöyle mantar yapıyorum. <laughs> Çocuklar şaşırıyor, bunu nasıl yapıyorsun, şunu nasıl yapıyorsun.
Anam.
Önce kalıp mı var değil de. Ha, durun bakın.
Ben yapamadım.
Şununla ne yaptım? Bir de bir anneye göstereyim.
Dur.
Yaptın mı? Bir sürü kalıbımız vardı. Kalp, yıldız, çiçek.
Bak.
Hah, oldu. Biraz büyük yaptın ama neyse. Tamam sen şunu ver, şunu göstereyim hemen.
Dur şimdi.
Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Mesela böyle bir yuvarlama alıyorum. Şöyle, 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 böyle. Bu şeyin arkasıyla. Süzeyin, şu süzektir.
Arkadaşlar ben yıldız yapıyorum ama yapamıyorum
Bakın böyle bir şekil çıkardım. Da diyor nasıl yapıyor.
Bana bunu.
da.
Hı, ver.
Anne. Ben çocukum.
Onu.
Anne.
Hah, oldu.
Ama ben gene yapacağım.
Anne bir tane adam.
Bir adam.
Ama ben de yapacağım.
<laughs> Tamam. Tamam sen de yap.
Bekle.
Bir de şimdi sen orada şey yap. Bunu fırına at.
Anne ben gördüm bir tane adam nerede benim?
Tamam dur bu fırına at bak. Evet adam burada.
Anne başka yine yapacağım. Başka şimdi.
Hadi. Fırın, dikkat edin kendinize yakmayın. Aç. Ha, öyle yap. Hayır. Ha. Evet. Şimdi o ortaya at. Birinci sıra değil altta ikinci sıraya. Ha. Evet. İkinci sıra. Ha ora. Düzgün. İkisini şey. Ha öyle. Ha git şimdi. Kapat. Hı. Tamam oldu oldu. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Anne düşer.
Kapat. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ha, biraz dereceyi düşür. Şöyle al orayı.
Anne ben
Ha or. Biraz çevir. Az bir şey. Biraz daha. Bakayım. Tamam. Ha.
Kapattın ama.
Anne sieben.
Tamam. Yok yok. Tamam.
Sieben.
Dur bir de şey bir de şey nerede?
Ha burada burada.
Ha, bir tane daha ver ki onun üstüne verelim direkt.
Gene.
Yani kağıdımızı şöyle serelim.
Anne.
Ver.
Sieben.
Bu da sieben. Bakın. Çok güzel. Hah. Nasıl yapıyor?
Çiçek.
Evet yap. Şimdi ben böyle çiçek yapıyordum. Şöyle size göstereyim. <laughs> Diyor ben de yapayım. Vallahi yapıyor. Ben şöyle yapayım bana bakıyor.
Anne bak ben bunu yaptım.
Hı hı.
Anne.
Yap. Biraz da pişiyor.
Ne oldu lan herhalde?
Vay Bilal da güzel yapmış. Benim.
Ben de şey yapıyorum.
Hadi sen çiçeğini yap bak bizimki gibi yap. Oo, Bilal çok güzel.
Anne.
Koy.
Wow, Bilal böyle tost yaptı.
Yok burger.
Hamburger. <laughs> Burger yaptı benim Bilal'ım.
Şimdi
Ya benim Bilal'ım bir sürü yapıyor. Bak. Bak şunu Bilal'ım yaptı. Şunu Bilal'ım yaptı. Bunları Bilal'ım yaptı. Şunu yaptı. Şunu yaptı. Çok güzel.
Ben Hello Zibeni.
Zibini yaptı. Ha? He, Havin'in bunları yaptı.
Ben bunu yaptım.
Çok güzel. Ha? Ver. Vay, evden de çiçek yaptı bakın. Çok güzel. Hı. Hadi bakalım, kolay gelsin benim çocuklarıma.
Ana çiçek yapıyorum.
Çiçek yap aşkım. Çiçek yapıyor benim kızım.
Ana.
Oy.
Ama bunları çıkarak mı artık?
Dur, dur, dur. Biraz daha pişmeli.
Dur ben ne yap?
Böyle ayakkabı gibi yaptı Bilal'ım.
Aa yapacağım.
Aa, ayakkabı yapın.
Aa.
Şey, bu çizme yapın. Çizme.
Hadi çizme.
Evet, hadi bak. Arkadaşlar şöyle çocuklar yaptı. Üstlerinde böyle kendileri süsledi. Bunlar ev için biraz bunları çok bırakmışız şeyde. Fırında. Böyle kendimiz için yaptık. Böyle Bilal böyle harf falan yaptı. Şöyle. Ne bileyim böyle. Küçük küçük. Bunlar da kendimiz yeriz artık. Şunları Bilal kendi okul için götürüyor. Havin diyor ben de kindergarten'a götüreceğim. O da kendine ayırdı. Hivda da böyle ayırdı kendine. Şunlar çok güzel oldu çiçekli. Böyle şeyler yaptılar. Böyle ördekler, ne bileyim. Değişik değişik şeyler. Hepsinden yaptı yani. Süslediler işte. Böyle. Tadı ama çok güzel. Biraz görüntü olarak şey olmadılar ama kalıplarım dediğim gibi şimdi hangi kartondadır onu bilmiyorum. O yüzden hiç uğraşmadım açmak için tekrar. Kendimce böyle evde yaptık. Ama güzel oldu. Tatları çok güzel, muhteşem. Öyle. Çocuklar uyudu. Vallahi ben de bir çay yaptım. Şimdi çayımızı içelim, sonra uyuyoruz biz de. Bugünlük bizden de bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.